Hesabınızı yönetmemizi istediğiniz, lütfen benimle 10 dakikalık randevu alın. Hesabınıza bakayım. Ondan sonra size evet ya da hayır diyeyim, öyle alın. Aksi takdirde şey olmayacak. Hocam merhaba, hesap yönetimi için randevu alacaktım. Randevu ücreti hesap yönetimi için randevu 10 pound alınıyor. Bunu daha önce yayının başını açıp izlersen söylemiştim zaten. Bunun sebebi bir gün içerisinde 35 kişi randevu almış ve 10-15 kişisi gelmiş. Burada bu işi gerçekten ciddi yapacak arkadaşlar için ufak bir meblağ koyduk. Buradaki koymamın sebebi de bu işi gerçekten yapıp hesabının gerçekten açık olduğuna ve satış yapmak isteyen arkadaşlar emin. Çünkü herkes benimle konuşmak için randevu alıyor. Ben de çok sizinle görüşmek istiyorum. Çok teşekkür ederim bu güzel ilginiz ve alakanız için. Fakat ne yazık ki sizin bu tutumdan dolayı da gerçekten para kazanmak isteyen birisine para kazandıramıyorum. Yani işini yapamıyorum. Çünkü günde 35 kişiyle görüşüp de bunun 15 kişisi gelip 20 kişisini bekliyorsam oradaki bu aşağı yukarı benim 2-3 saatime denk geliyor. 2-3 saat boyunca bilgisayar başında insanların gelmesini bekliyorum. Ama randevulu sisteme 10 pound para koyduktan sonra bir tane kaçıran olmadı randevuyu. O yüzden bu ticareti gerçekten yapacaksanız yani bence 10 pound da şey bir şey değil. Çünkü orada ben sizin hesabınıza bakacağım ve emek edeceğim. Yani bunu lütfen şey olarak anlama. Bunun sebebi bu.